Arkadaşlar, bugün size Dede Korkut hikayelerini kapsamlı bir şekilde anlatacağım. Ama çok kısa bir anlatım olacak kapsamlı olmasına rağmen. Özellikleri şu şekilde. Türklerin eski yaşam tarzları ile ilgili ayrıntıların yanında İslam dini ile ilgili özellikler de vardır. Hikayelerde Oğuzların çevredeki boylar ile aralarındaki savaşlar ve kendi iç mücadeleleri yer alır. Hikayelerin konuları aşk, yiğitlik, boylar arasındaki savaşlar, mücadeleler. 12. yüzyılda ortaya çıktığı söylenir ancak 15. yüzyılda kaleme alınmıştır. Kitabın asıl adı Kitabı Dede Korkut Ala Lisanı Taife-i Oğuzan şeklinde uzunmuş arkadaşlar. Toplam 12 hikaye ve bir ön sözden oluşur. Bu çok önemli arkadaşlar. 12 hikaye ve bir ön sözden oluşur. Bu 12 hikayeyi az sonra size göstereceğim, vereceğim size. Şiir ve düz yazı yani nazım, nesir karışık oluşturulmuştur. Bu da çok önemli. Hikayelerde az da olsa masal ve destan unsurları görülür. Destandan halk hikayeciliğine geçişin ilk örnekleri. Bu çok önemli. Anlatım açık, yalın ve duru. Burada en önemli şu var. Arkadaşlar önce konuları bileceksiniz. Konusu ne? Aşk, yiğitlik ve boylar arasındaki mücadeleler. 15. yüzyılda ortaya çıkıyor. Kitabın gerçek asıl ismi bu kadar uzun. Toplamda 12 hikaye bir ön sözden oluşur. Şiir, düz yazı karışık. Destandan halk hikayeciliğine geçişin ilk örneği. Anlatım açık, yalın ve duru. Şimdi diğer sayfaya geçeceğiz. Evet, hikayelerde en önemli meziyet kahramanlıktır. Ya sürekli kahramanlıktan bahsediyor. Türk milletinin karakteristik özellikleri doğruluk, adalet ve güzellik yüceltilir böyle. Hikayenin söyleyeni belli değildir. Yani anonim şimdi. Siz diyeceksiniz ki nasıl söyleyeni belli değil? Dede Korkut hikayeleri. Fakat arkadaşlar bu Dede Korkut bu hikayelerin yazarı değil. Dede Korkut hikayelerde adı geçen bir kahraman. Yazar değil, kahraman. Kahramanın ismi Dede Korkut. Yani o yüzden bu hikayelerin yazarı belli değil, yani anonimdir. Dede Korkut hikayenin sonunda gelen meçhul bir kahramandır. Az önce dediğim gibi. Olağanüstü olaylarla gerçeğe uygun olaylar eserde iç içedir. Yani gerçekle hayal iç içe. Kahramanların en büyük yardımcısı atlardır. Arkadaşlar zaten atlar Türklerin hayatında, eski Türklerde çok önemli bir yere sahip. Gücü temsil ediyor yani.
Hikayelerde birçok öğüt vardır. Bu nedenle hikayeler didaktiktir. Didaktik öğretici demek zaten. Öğretici bir kitap yani, işte güzelliği anlatıyor, adaletin önemini vurguluyor. Hikayelerde yaşanan olayların tarihi bilgilerle ilgisi vardır. Doğrudur. Hakaniye lehçesi kullanılmıştır. Seci ve aliterasyonlara sıkça yer verilmiştir. Seci arkadaşlar düz yazıda kafiye demek. Aliterasyon da sessiz harflerin tekrarlanması, yani çok da önemli bir şey değil. Bu hikayelerin iki nüshası var. Biri Dresden, diğeri ise Vatikan'dır. Bu da çok önemlidir arkadaşlar. Bu sayfada en önemlisi zaten bunu biliyorsunuz. Kahramanlık ön planda. Doğruluk falan anlatılıyor. Bu çok önemli bakın. Hikayenin söyleyeni belli değil. Çünkü Dede Korkut hikayenin kahramanı, yazarı değil. Atlar önemli bir yer alıyor. Sürekli bize adaleti, doğruluğu, güzelliği emrettiği için öğütler var. Yani didaktik, öğretici bir eserler. Tarihi bilgilerle ilgisi vardır. Hakaniye lehçesi kullanılmış. İki nüshası vardır. Biri Dresden, diğeri ise Vatikan nüshasıdır arkadaşlar. Şimdi Dede Korkut'un yaygınlıkla bilinen hikayelerine geçeceğiz. Evet, zaten demiştik 12 hikayeden oluşuyor diye arkadaşlar. Dirse Han oğlu Boğaç Han, Salur Kazan'ın evinin yağmalanması vesaire böyle gidiyor bakın. Bu şekilde 12 tane hikaye var. Diğer video